Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Sabah işe gitmek için kalkıp aracıma geldiğimde aracımda şu gördüğünüz anti patinaj arızasını gördüm ve aracımı çalıştıramadım. Aracım bir türlü marş almadı. Defalarca denememe rağmen. Gördüğünüz gibi şu anda start yapıp nasıl bir tepki verdiğini sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, anti patinaj devrede diyerek aracım çalışmadı ve tüm gösterge ışıkları gitti ve aracımı çalıştıramadım. Ben bununla ilgili buna dair bir araştırma yapıp ustamla görüştüğümde bana bunun aküden kaynaklandığını söyledi ve gördüğünüz gibi fren sistemi arızası diye bir arıza da verdi. Anahtarımı çektim. Anahtarımı çektim arkadaşlar. Ustamla görüştüğümde bana bunun aküden kaynaklandığını söyledi. Biraz sonra aracıma akü takviye kablosu ile başka bir araçtan takviye yapacağım ve çalıştırmayı deneyeceğim. Ve duruma göre bakacağım arkadaşlar. İnşallah aküdendir. Farklı bir arızası yoktur.